Herkese merhabalar arkadaşlar. negai no Astro'nun altıncı bölüm incelemesiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta e, Kuo ve Hibaru mücadele içerisindelerdi ve hatta mücadeleyi tam kazandığı noktada, tam böyle pes ettireceği noktada bölüm bitmişti. E, ve bugün altıncı bölümde bu bölümün devamı olacak. Bakalım e, bizimkiler güvenlik ekibini kendilerine alabilecekler mi yoksa mücadele devam edecek, hep birlikte görmüş olacağız. Bu tür videoların da devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Artık incelememize geçelim. Adumanga'da okuduğumu söyleyeyim. Ve görüyorsunuz Kuo aurasının çalışmadığını e, söylüyor ve kollar kendini böyle aşağıya doğru bırakmış vaziyette. Ve sonrasında daha kaybetmedim deyip normal yumruklarıyla mücadele etmeye başlıyor. Ama tabii ki Hibaru burada çat çut bir sağdan bir soldan vurarak görmüş olduğunuz gibi Kuo'yu bayağı bir zorluyor arkadaşlar. Ve sonrasında güvenlik ekibinin içerisindekiler diyor ki Kuo acınacak haldesin diyor. Botan şimdi seni görse ne düşünür diyor. Botan'ı biliyorsunuz. E, Kuo'nun çok değer verdiği bir abisiydi ve abisi öldükten sonra biliyorsunuz e, burada Kur'an'la beraber e, güvenlik ekibinin başına geçmişlerdi. E, ve görüyorsunuz burada Botan e, Kuo'ya bir doğum günü hediyesi veriyor, bir çakmak veriyor. E, sonrasında arkadaşlar her yardım lazım olduğunda Botan, Botan diyorum, Botan e, Kuo'yu kurtarmış. Burada görüyorsunuz Botan, e, Kuran ve Kuo'yu görüyoruz tekrardan. Çok zayıf ve pervasız biri olduğundan bahsediyor. Gerçekten anladığımız kadarıyla zaten Kuo iyi bir dövüşen, yani dövüşme becerisi çok iyi olmayan birisi. Botan'ın taklidini yapıyor arkadaşlar ve burada böyle geçmişten anlatılar var işte. Hani diyor Botan kesinlikle daha havalı bir şekilde söylüyor vesaire dediğini görüyoruz. Burada ne zaman işte Botan'a sırtımı e, dayamak için e, her zaman güvenebileceğimi biliyordum diyor ve Kur'an her zaman onu güldürüyordu diyerek geçmişteki olayları anlatıyorlar bir nevi. Şimdi düşündüm de diyor önceden hep gülüyordu Kuo ama artık gülmüyor diyor ve burada da şaşırıyor zaten diyor. Yani bu suratsız mı, bu ciddiyetsiz adam mı sürekli gülüyordu falan diyor Botan için. Botan için diyorum. Kur'an için Kur'an artık gülümsemeyi bırakmış vaziyette. İşte e, Kuo'nun bahsetmiş olduğu şey burada. Herkes burada büyüdü. İşte içtik sabahladık diyor. Sabahlara kadar içtik, eğlendik vesaire diyor. Burada da zaten geçmişteki olaylardan bahsediliyor ve e, burada Botan'ın hayali arkadaşlar bir e, güvenlik olmakmış ve bu güvenlik olarak birilerini korumaktan bahsediyor. Yani birilerini korumak sizce iyi de bir şey olmaz mı diyor ve o yüzden e, burada bir güvenlik ekibinin hani e, Sammen Roppi güvenlik ekibinin bu yüzden e, kurulduğunu anlamış oluyoruz. Bu hayal Botan'ın hayali olduğu için e, diğerleri de o öldükten sonra bile e, devam ettirmişler arkadaşlar. Sammen Rompi ve Asura Kulübü diyor bir çocuğun hayalleri değil miydi diyor. Ve sonrasında mücadeleye, dövüşmeye devam ediyorlar e, Hibaru ve Kuo arasında. Hibaru da diyor ki yenilmeyi kabul edene kadar dövüşmeye devam edeceğim diyor. Artık söylesen iyi olur yoksa öleceksin dediği sırada arkadaşlar tam böyle Hibaru sağlam bir yumruk çakacakken burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Botan çakmağını yani Astros'unu kullanarak e, Botan'ın kılığına giriyor arkadaşlar. E, burada da zaten E, Kuo da direkt Kuran'ın Botan'ın kılığına girdiğini görüyor ve bölümün başında söylediği gibi Botan kesinlikle daha havalıydı diyerek Kuo'nun savaşı kaybettiğini ve Astros'un yavaş yavaş yok olduğunu görüyoruz. Ve Kuran'ın da Astros'u e, Chisire kedisiymiş arkadaşlar. Yani çok değişik bir kedi, bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu. Ve bu şekilde birilerinin taklidini yapabiliyor, onun kılığına girebiliyormuş. İlerleyen bölümlerde böyle birilerini kandırmak açısından, kendi e, yönümüze adamları çekebilmek açısından bence Kuran'ın bu yeteneği çok çok önemli olacaktır arkadaşlar. Ve sonrasında mücadeleye dahil olduğum için diyor, kurallar gereği e, Kuo kaybetti. Bu senin için geçerli mi? Kabul ediyor musun diyor Hibaru'ya ve Hibaru da e, bu durumu kabul ediyor ve artık e, Ikebukuro Sanmen Roppi güvenlik takımı artık Hibaru ve Terasu'nun kontrolü altına girerek bölüm noktalanmış oluyor arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi yani çok uzun olmayan, çok detaylı olmayan ama bir nevi geçmişin açıklandığı, bu güvenlik takımının nereden geldiği, işte Kuo, Botan ve Kuran arasındaki ilişkinin ne tür bir e, şekilde geçmişte ilerlediğini, işlediğini bizlere anlatmış oldu. Bakalım artık yedinci bölümde artık bunları kendi tarafımıza çektiğimiz için yeni müttefikler mi arayacağız yoksa bir mücadele içerisine mi gireceğiz? Açıkçası merak ediyorum. Dediğim gibi serinin daha henüz çok başındayız. altı bölüm olmuş durumda. Böyle on beş yirmi bölüm sonrasında ben böyle büyük olayların, büyük savaşların yavaş yavaş kendisini gösterebileceğini düşünüyorum. Hatırlarsanız Tokyo Revengers'ta e, Hanma ile Mikey'nin karşılaştığı bir e, savaş vardı. Hatta Draken'in öldürülmesi planlanıyordu hatırlarsanız. Orada bıçaklanmıştı daha doğrusu. Öyle bir savaşın olabilmesi için muhtemelen bir on on beş bölüm veya en kötü bir yirminci bölümlere ulaşmamız gerekiyor gibi diye ben düşünüyorum. E, şu an için müttefik toplama çabasındayız. Bakalım bu savaş, bu mücadele daha ne kadar devam edecek, bekleyip göreceğiz. Evet arkadaşlar, negai no Astro'nun altıncı bölüm incelemesi de böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani çok fazla konuşabileceğimiz, detaylandırabileceğimiz bir şey olmadığı için videoyu da kısa tutmak durumundayım. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Bir sonraki inceleme videosunda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.